Bugün seramik kabartmalı ve içerisinde led ışıkları olan bu tabloyu yapıyorum. Öncelikle eskizimi çıkarıyorum. Seramik hamurunu açıp yaprak şeklinde kesiyorum. Bu yapraklar kurumaması için üzerine ıslak bir peçeteyle örtüyorum. Çok çabuk kuruyorlar. Çiçeklerin en alttan başlayacak şekilde yerleştirerek en son üst kısımlarını, üst yapraklarını yapıyorum. Orta kısımlarını ledler için boş bırakıyorum. Arada bir kontrol ediyorum kapanmaması için. Çünkü en sonunda arkadan ledleri yerleştireceğimiz zaman sorun olabilir. En son çiçeğimi de ekledikten sonra kurumaya bırakıyorum. Bir gün kuruması yeterli oluyor. Arka planımı çok açık bir griye boyuyorum ve gri'nin birkaç tonunu elde ediyorum. Bunları spatula yardımıyla tuval üzerinde arka planı oluşturuyorum. Sadece spatula kullandım burada. Herhangi bir fırça yok. Çiçeklerimi siyaha boyuyorum ve yaprak kenarlarımı gümüş rengiyle geçiyorum. İçlerinden gümüş renkleriyle gölgeleme yaptım. Akrilik siyah kalemle yapraklarını ve dallarını çiziyorum. Yine bunun içerisine de akrilik gümüş kalemiyle gölgeler yaptım. Yaprakların bir tık daha dolgulu olmasını istedim. Miksiyon sürüyorum. Çiçeklerimin kenarlarına ve tuvalimin iki köşesine yaprak gümüş varak yapıştırıyorum. En son vernikliyorum. Daha sonra arkalarından çiçeklerin tam içlerine deliyorum ve led ışıklarımı geçiriyorum. Led ışıkları da kontrol ettikten sonra tablomuz hazır.